Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Her gün olduğu gibi yine bugün de bir ölüm vakası hadisesiyle karşı karşıya. Kazalar. İlla fi kitabin min qabli en nebra'aha. Biz Allah'a teslim olacağız. Rabbimize teslim olacağız. Evet, hepimiz hemen hemen aşağı yukarı kırk yaşın üzerine çıkmış kardeşlerim. Ölümün kesif kolları hepimizin mevt. Ölüme şefaat yok. Ölüm engellenen bir hadise değil. Ölüme çare bulunmayacak. Canı gönülden yürek dolusu helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Cenab-ı Allah helallığınızı kabul etsin. Allah. Diğeri de caminin ön tarafında kardeşlerim. Evet, namazı tarif edeyim. Namaz dört tekbirle kılınan bir namazdır. İlk tekbirden sonra Subhaneke ve Celle Senaüke ile beraber okuyacağız. İkinci tekbirden sonra Salli ve Barik. Üçüncü tekbirden sonra Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El mağfur el muhtac ila rahmeti rabbihil kanı olan şu anda musallada bulunan evladımızın ruhu için. Bu
İnşallah hocam, işimi ayarlayabilirsem geleceğim hocam. Geleceğim. Bu sefer kapı.
Evinde bir daha dışarıda bir şey yok. Evinde.